Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikteyiz yine. Ee, arkadaşlar bugün ben bir ipek böceği aldım sizler için. Onu göstereceğim. İlk önce neden aldığımdan bir bahsedeyim. Arkadaşlar bunları ipek böceklerini beslemesi çok kolay. Tek yedikleri şey e, dut yaprağı arkadaşlar. Şimdi daha küçükler, e, büyüme evresindeler. Arkadaşlar e, bazı bunlarla ilgili bilgiler falan vereceğim. Ama ondan önce e, arkadaşlar size birkaç tane şeyi açıklamak zorundayım. Arkadaşlar e, şimdi bunlar deri değiştirme evresinde oldukları için e, hepsi ölü gibi gördüğünüz üzere. Çoğu kıpırdamıyor. Ölü gibi ölü gibi duruyorlar. Çünkü arkadaşlar e, bunlar deri değiştiriyorlar. E, bazı ipek böceği besleyen arkadaşlarımız falan olabilir. E, size söylüyorum. Sakın, daha yeni besleyenler olabilir. E, sakın ama sakın bu e, uyuma evresinde onları ölü sanıp da atmayın arkadaşlar. Biraz bekleyin, bir, bir bekleyin arkadaşlar. Sonra onlar derilerini atıyorlar. Beyaz oluyorlar. Renkleri beyaz oluyor. Ve birkaç e, birkaç bir iki gün sonra merak etmeyin, bir şeycikleri kalmıyor. Hemen mesela bunlar gibi canlanıyorlar arkadaşlar. Size bazılarını göstereyim hemen. Şöyle bakın, burada büyükler var. Büyük küçük karışık. Ben bunları bir e, abiden aldım. Bir işte arkadaşlar. Sadece yedikleri bakın arkadaşlar. Sadece yedikleri tek şey var. Bakmanız gereken tek şey var. Yaprak. Ne yaprağı? Dut yaprağı. Sadece dut yaprağı arkadaşlar. Sadece dut yaprağı. Arkadaşlar bu arada e, bunlara su falan da koymaya gerek kalmıyor. E, sıcaklığı da yani oda sıcaklığında gerekiyor arkadaşlar. Çok da soğuk olmasın. E, arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Mesela bu deri değiştiriyor. Derisini mesela at, atıyor. Mesela şurada at, atılmış bir derisi falan var. Gördüğünüz üzere. Buradaki de neden yaprağın üzerinde değil acaba? He? Düşüyor ara sıra arkadaşlar. Ben bunları yine çekeceğim arkadaşlar. Büyüyünce de çekeceğim. Arkadaşlar. Her gelişiminde çekeceğim. Çünkü çok hızlı büyüyorlar arkadaşlar. Ve izlemesi bunları çok eğlenceli. Arkadaşlar ben bunları yine yine çekeceğim. Her hafta çekeceğim. İzlemeyi unutmayın. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü e, ipek böceklerinin devamında gel gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar çok güzel olacak arkadaşlar. Daha ipek örecekler bunlar.
Bütün aşamalarını sizlere göstereceğim. Ben şimdi kaç tane var? Bir dakika netleşsin. Hemen hemen bir yüz tane vardır arkadaşlar. Çünkü sayamadım. Daha bu yaprakların altlarında falan var yani çok. Bugünlük de videom arkadaşlar bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.